Efendim hepiniz hoş geldiniz. Ben Özlem Gürses. Ege Saati'nin özel röportajlar serisinde yine çok özel bir kadını ağırlıyoruz. Kendisi Arzu Çerkezoğlu. Türkiye'de ilk defa DİSK gibi yüksek hacimli ve çok kişiyi temsil eden bir devrimci işçi sendikası konfederasyonu'nun bir kadın başkanı. O da Arzu Çerkezoğlu oldu. Bu tabii heyecan verici bir gelişme. Arzu Hanım şu anda karşımda. Hoş geldiniz, kırmadınız bizi. Teşekkür ediyoruz Arzu Hanım.
Hoş bulduk Özlem Hanım. Ben teşekkür ederim.
Şimdi zaten sizin hikayeniz neredeyse mücadeleci bir aktivist olarak başlıyor. Röportaja girmeden önce özgeçmişinizi bir daha bir baktım. Bütün mücadele alanlarında varsınız. Neredeyse lise çağlarından itibaren. Nasıl oldu bu? Yani bir aile geleneği mi, politik bir çevrede mi büyüdünüz, yapı mı böyle, nasıl oldu?
Tabii bir yanıyla yetiştiğim çevre, toplumsal zeminin kendisi hepimiz için olduğu gibi insanın hayatındaki yönelimlerini de belirliyor. Ben Artvin Şavşatlıyım ve tam 12 Eylül öncesinde çocukluk yıllarımdan başlayan ve politik sürecin oldukça sıcak olduğu bir yerde yetişmiş olmanın verdiği bir takım sonuçlar ya da yönlendirmeler diyebilirim belki hayatım açısından. Üniversite yıllarında da İstanbul'a geldikten sonra üniversiteye başladığım 1986 yılından itibaren de önce öğrenci gençlik mücadelesi ki o yıllar Türkiye'nin 12 Eylül karanlığından çıkış yıllarıydı. Gençlik mücadelesinin oldukça önemli bir süreci vardı. Onun içerisinde başlayan, daha sonra okulu bitirdikten sonra meslek hayatına başladıktan sonra da sağlık emekçilerinin örgütlenmesi, hem kamu sendikaları, daha sonra da DİSK'e bağlı Devrimci Sağlık İş çatısı altında ve DİSK yönetimine kadar devam eden bir süreç var. Yani sonuç olarak toplumsal hayatın, toplumsal mücadelenin bütün alanlarında ama öncelikle de tabii bulunduğum alandan başlayarak mücadele sürecinin içerisinde olmaya çalıştım hep.
Hiç vazgeçmek istemediniz mi? İnsan kendini politik bir çevre içinde bulurken, yani yaşarken böyle bir mücadelenin içinde bulur da sonra da der ki ya Arzu ne işin var ya? Yani dünyayı sen mi kurtaracaksın? Çünkü büyük bedeller ödeniyor bu ülkede ve bu coğrafyada sizin bulunduğunuz pozisyonda kalarak. Oysa ki siz eminim değerli bir evlattınız ve iyi de bir eğitim aldınız. Hayatta başka seçenekleriniz de vardı. Zengin olmayı, başka türlü bir ikbali de seçebilirdiniz. Ama hayır, hep insan hakları aktivizminin içinde kaldınız. Neden?
Ya tabii insan hayatını yönlendiren birçok şey var.
Aile çevreniz, meslek hayatı ama hayat bir bütün ve eğer hayatınızın merkezinde bir mücadele ve inandığınız değerler için bulunduğunuz konumda yapabildiğiniz ölçüde kuşkusuz ama mutlaka hayatınızın temel eksenini mücadele zemininde kurmuşsanız hani bundan vazgeçmek diye bir şey yok. Hayat bir taraftan öğrencilik hayatı, sonra meslek hayatı, sonra bir aile kurmak, annelik dahil olmak üzere hayat bir bütün. Ekseninde hep mücadele oldu, hep örgütlenme oldu, hep hak mücadelesi oldu, hep haksızlıklara karşı koyacak bir mücadelenin parçası olmak oldu. Ama onunla birlikte hayat da devam etti ve böylelikle de bu mücadeleyi bugüne kadar sürdürebildiğimi düşünüyorum en azından. Yani vazgeçmek aslında mücadeleden vazgeçmek, hayata dair umutlarımızdan vazgeçmek anlamına gelir bana göre. Kuşkusuz yani yaşımız da ilerliyor ama en azından kendi açımdan şunu söyleyebilirim ki son nefesime kadar yapabildiğim ölçüde bu mücadelenin içerisinde olacağım ve hani bu ülke için, aydınlık geleceğimiz için, çocuklarımız için, belki doğmamış torunlarımız için bu umutları her zaman canlı tutmak için bu mücadelenin içerisinde olacağımı düşünüyorum.
Beklediğiniz ya da hak ettiğiniz takdiri görüyor musunuz? Hem yakın çevrenizde hem de uğruna mücadele ettiğiniz işçi örgütlerinde, işçi sınıfında.
Tabii ki bu kişisel bir şey değil Özlem Hanım. Yani bazen o kadar tabii çok büyük zorluklar var, bedeller ödeniyor, mutlaka hayatınızdan bazı şeylerden vazgeçmek zorundasınız ama mücadele böyle bir şeydir. Bedel ödenmeden de hiçbir şey elde edilmez. Bazen çok küçücük şeyler, çok küçücük kazanımlar veya verdiğimiz bir mücadele içerisindeki sıcacık bir işçi arkadaşımızın, örneğin direnişteki bir işçi arkadaşımızın bir çocuğunun kucaklamasındaki sıcaklık bile çok önemli. Bunlar bu sürecin karşılıkları kuşkusuz. Her zaman dayanışma içerisinde, her zaman mücadelenin, dayanışmanın, onurlu bir hayat için, onurlu bir dünya için verilen mücadelenin sıcaklığı, coşkusu, umudu her zaman bu mücadelede hepimizi hep birlikte ayakta tutan önemli şey. O açıdan önemli olan bu mücadelenin bir parçası olmak. Neresinde olduğumuz ya da mücadele örgütleri içerisindeki, tırnak içerisinde söylüyorum, konum, makam, mevki hiç önemli değil. Önemli olan bu mücadelenin bir parçası olmak, onurunu taşımak.
Öyle ama siz sadece aklınızla, fikrinizle, deneyiminizle, yapıp ettiklerinizle mücadele etmiyorsunuz. Bedenen de sokakta itilip kakılarak, şiddete maruz kalarak, yani ciddi anlamda fiziksel bir itiş kakışın içerisinde de kalarak mücadele ediyorsunuz. Türkiye'nin ilk kadın sendika konfederasyon başkanısınız. Bu bir şey ifade ediyor mu? Yani kadın bir devrimci olmak, kadın bir devrimci insan hakları aktivisti olmak nesi farklı?
Mutlaka tabii Türkiye gibi bir ülkede bu mücadelede, aktif bir mücadelenin içerisindeyseniz maalesef bu tür baskılar, zorluklar hepimizin yaşadığı, bütün arkadaşlarımızın yaşadığı zorluklar. Bir kadın olarak bu zorluklarla başa çıkmanın kuşkusuz hayatın bütününde olduğu gibi sendikal mücadelede, bu mücadele sürecinde de bir zorluğu var. Fakat bugün açısından öylesi bir tarihsel dönemdeyiz ki aslında verilen bütün mücadeleler, tüm çabalar, büyüğü küçüğü hepsi son derece önemli. Çünkü çok zor bir dönemden geçiyor dünyada, Türkiye'de. Özellikle işçi sınıfı açısından, emekçiler açısından, yani özellikle 40 yıllık bir hikayenin sonundan bakıyoruz bugün bütün dünyaya da, ülkemize de, hayatımıza da. Birçok şeyin yeniden kurulduğu bir dönem. Bunun zeminin çok ciddi bir biçimde koşulların ortaya çıktığı bir dönem. O açıdan yani zorluklar ne olursa olsun, koşullar ne olursa olsun, bu süreçte bu sürecin bir parçası olmak, bu mücadelenin bir parçası olmak, hele bir kadın olarak parçası olmak gerçekten son derece önemli. Hem de DİSK gibi bir örgütün, yani bu ülkede, bu topraklarda sınıf mücadelesinin, işçi sınıfının gelecek dünya düşlerinin aslında simgesi olan ve yıllardır bu topraklarda bu mücadeleyi her türlü zorluğa rağmen veren bir örgütün bugün temsilcisi olmak da çok büyük bir onur gerçekten. Yani bugün DİSK'in Genel Başkanlığı görevini bir kadın olarak üstlenmiş olmak benim açımdan çok büyük bir onur. Kemal Türkler'in, Abdullah Baştürk'ün emanetini taşımak. Ama aynı zamanda da çok büyük bir sorumluluk. Bütün arkadaşlarımla birlikte koşullar ne olursa olsun tüm zorluklara rağmen bu sorumluluğu yerine getirmeye çalışıyoruz.
Dünyada kadın hareketi çok enteresan noktalara geldi. Türkiye'de de çok güçlü bir kadın hareketi var aslında ve o kadın hareketinin den neşet eden kadınlar çok kritik pozisyonlara ulaştılar nihayet Türkiye'de. Geldiğiniz makama, mevkiye rağmen diyeyim, oranın belki de hani bazen insanı bunaltan mücadele duygusuna rağmen iki şeyden hiç vazgeçmiyorsunuz. Bir, kırmızı giymekten ve bayılıyorum her seferinde sizi kırmızıyla gördüğümde, bugün de üstünüzde kırmızı kazağınız var ve onu bildiğim için bu kırmızı ceketi giydim ve bingo tutturdum, yani 12'den vurdum. İki de mutlaka bir takı, ama sade bir kolye olabilir, bir yüzük olabilir, bir şey olabilir. Biraz anlatır mısınız? O müthiş bir enerji herhalde.
Teşekkür ederim. Tabii yani belki işte kadın olmanın böyle küçük duyarlılıkları var. Siz bunu siz gözlemliyorsunuz. Bu küçük ayrıntılar belki ama bunları biz paylaşıyoruz, bu duyguları kadınlar olarak kuşkusuz. Mücadelenin, dayanışmanın da, kadın dayanışmasının en güzel tarafları bunlar. Ne yazık ki sendikal alanda Umarım sayımız çok daha hızlı artacak ama daha fazla hep erkek arkadaşlarımızla, erkek yoldaşlarımızla birlikte bu mücadeleyi sürdürüyoruz. O nedenle kadın dayanışması son derece önemli. Söylediğiniz gibi çok haklısınız Özlem Hanım. Bütün dünyada da Türkiye'de de kadın hareketi kuşkusuz bütün tarihsel birikimleri üzerinden çok özel bir dönem yaşıyor. Bütün dünyada da ülkemizde de kadın hareketi en zorlu dönemlerde bile en dinamik ve bütün zorlukları aşabilen, kazanımlar elde edebilen, Türkiye'de hiç kimsenin sokağa çıkamadığı zamanlarda bile barikatları aşan, kazanım elde eden en önemli hareket kadın hareketi oldu. Bu açıdan tabii bütün bu mevcut sisteminden ne dersek diyelim adına, hani kapitalist sistemin yarattığı bütün eşitsizliklere, adaletsizliklere karşı, daha da doğrusu binlerce yıllık insanlık tarihinde kadınların yaşadığı bütün ayrımcılıklara, eşitsizliklere karşı çok büyük bir mücadele veriliyor. Bütün tarihsel birikimler ve deneyimler üzerinden ve çok önemli bir birikim var. Biz de kendi alanımızda, yani bir mücadele alanı olarak işçi sınıfının sendikal mücadelesi açısından kadın hareketinin bütün deneyimleri ve birikimleri üzerinden kuşkusuz onun bütün renklerini, onun bütün duyarlılıklarını aynı zamanda sınıf hareketi içerisinde yeniden var etmeyi aslında hedefleyerek kadın hareketinin emek alanındaki parçasını diyebilirim ya da bütünleyenini büyütmeye, örgütlenmeyi de, mücadeleyi de bu anlamda büyütmeye çalışıyoruz. Ve bütün dünyada da aslında kadın hareketindeki yükseliş ve aynı zamanda kadın hareketinin yeni ve yenileyici gücü, yaratıcı gücü gençlik hareketiyle birlikte kuşkusuz Türkiye'nin de dünyanın da geleceğini belirleyecek nitelikler ortaya çıkartıyor, sonuçlar ortaya çıkartıyor diye düşünüyorum.
Son bir soru, kısa bir soru soracağım. Siz de kısa bir cümleyle belki yanıt verirsiniz ve böylece finalize ederiz bu kısa sohbetimizi, röportajımızı. Bir kızınız var, doğru biliyorum değil mi Arzu Hanım?
Evet.
İsmi ne?
Yaren.
Yaren. Seneler sonra Yaren belki biz göçüp gittikten sonra sizin dijital hafızanızda bu röportajı tıklayacak ve annesini seyredecek. Ne demek istersiniz Yaren'e?
Yaren'e ve tabii bütün çocuklarımıza tarihin bu anında işte 2021'in dünyasında ve Türkiye'sinde konuşuyoruz. Evet, yıllar sonra belki bakacaklar, bu süreci değerlendirecekler. Bütün mücadelemiz, bütün amacımız, bütün çabamız dünyanın ve Türkiye'nin ne yazık ki çok da sevimli olmayan bir tarihsel anını değiştirmek, dönüştürmek ve onlara, bütün çocuklarımıza daha güzel bir dünya ve daha güzel bir ülke bırakmak içindir bu mücadele diyorum ve hepsini kucaklıyorum.
Yaren annesiyle ne kadar gurur duysa az. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve iyi ki bu röportajı yaptık. Varlığınız umut ve cesareti büyütüyor Türkiye'de. Çok teşekkür ediyorum. En kırmızı sevgilerimi gönderiyorum size ve bu vesileyle Dünya Kadınlar Günü'nüzü de kutluyorum.
Benden de çok sevgiler. Bütün kadınların, emekçi kadınların, ben de Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Dayanışmayla, mücadeleyle diyorum.